Basına ve kamuoyuna: Ağır hasta mahpus Kasım Karataş serbest bırakılsın. Devleti yönetenler hapishanelerde en temel insan hakkı olan yaşam hakkına saygı göstermeyerek, ulusal ve uluslararası hukuku pervasızca çiğneyerek, baskı, şiddet ve türlü keyfi yasaklamalarla mahpusu insan onurunu hiçe sayan bir sisteme kayıtsız şartsız boyun eğmeye zorluyor. Bunun yanında Covid on dokuz salgını ile birlikte mahpuslara yönelik keyfi uygulamalar ve hak ihlalleri had safhaya çıkarılmış, karantina adı altında hücre cezaları normalleştirilmiştir. Bütün sosyal haklar kaldırılmış, tecrit ve izolasyon derinleşmiştir. Birçok hapishanede saldırılar, hak gaspları, baskılar, haksız ve yasalara aykırı uygulamalar rutin hale getirilmiştir. Her gün yeni bir bürokratik engelle yöneticilerin keyfi uygulamalarını yasallaştıran genelgelerle tedavi hakkını da ellerinden alarak mahpuslar hücrelerinde ölüme terk edilmektedirler. dört yüz kırk birinci F oturmamızda bu hafta yirmi dokuz yıldır hapiste tutulan ağır kalp hastası Kasım Karataş'ın durumunu sizlerle paylaşacağız. elli yedi yaşında olan Kasım Karataş bin dokuz yüz doksan bir yılında tutuklanmasının ardından sırası ile İzmir, Buca, Aydın, Antep, iki bin on iki yılında yapılan açlık grevinden sonra ise Karabük T tipi hapishanesine sürgün edilir. Baş gösteren hastalıkları giderek artar ve iki defa mide kanaması geçirir. Kalp ana damarının tıkalı olması nedeniyle iki defa anjiyo yapılır. Tıkalı kalp damarlarının anjiyo ile açılmaması üzerine Ocak iki bin on altıda açık kalp ameliyatı olur. Ameliyat sonrası koma halindeyken yoğun bakım odasında ayağından yatağa zincirli halde tutulur. Kasım Karataş iki bin on yedi yılında Karabük'ten Urfa Hilvan Hapishanesi'ne sevk edilir. Avukatlarından aldığımız son bilgiye göre kalbi yüzde otuz beş oranında çalışan, şeker ve tansiyon hastası da bulunan Karataş on dört Temmuz iki bin yirmi tarihinde iki gün süren yolculukla Urfa Hilvan Hapishanesi'nden sekiz arkadaşı ile birlikte sürgün sevk edilmiştir. Bir arkadaşı ile birlikte Tekirdağ İkinoğlu F tipi hapishanesine getirilmiştir. İki gün süren yolculuk boyunca kendilerine hiç yemek verilmemiş, sadece bir şişe su verilmiştir. Suyu veren görevli Urfa'daki müdürün su dahi verilmesine izin olmadığını, inisiyatifleriyle su verdiklerini söylemiştir. Karataş yolculukla ilgili benim sağlık durumumu biliyorlardı, bizi ölüme gönderdiler demiştir.
Tekirdağ İki Nolu F tipi hapishanesine getirildiklerinde ise Kasım Karataş'a çıplak arama dayatıldığını, kabul etmeyip slogan atınca ağzı ve burnu kapatılıp darp edilerek elbiselerinin zorla yırtılarak çıkarıldığını, tedavisi için düzenli kullanması gereken ilaçların verilmediğini, uzun uğraşlar sonunda ilaçlarının verilmeye başlandığını, hastalıklarından ötürü ve hapishane revir doktorunun diyet yemeği yemesi gerektiğine dair notuna rağmen diyet yemeği verilmediğini, bu süreçte verilen yemekleri yiyemediği ve bu nedenle beslenmesinin ve sağlığının bozulduğunu, halen yeterli hijyen malzemesi verilmediğini, sevk sırasında birlikte getirildikleri, getirdikleri giysilerin ve televizyonun verilmeyerek yeniden satın almalarının söylendiğini belirtmiştir. Karataş iki Eylül iki bin yirmi tarihinde yaptığı telefon görüşmesinde yaşanan sorunlara ek olarak çeşitli kurumlara yazdıkları dilekçelerin işleme alınmadığı, yazdıkları mektupların dışarıya postaya verilmediği, kötü muameleye maruz bırakıldıkları bilgisini aktarmıştır. Ağır kalp, şeker ve tansiyon hastası olan Kasım Karataş, Covid on dokuz gerekçesiyle uzman hekim ve hastane hizmeti alamamakta, sağlık sorunlarını hapishane revir doktoru ile çözmeye çalışmaktadır. Tedaviye erişiminin sınırlanması nedeniyle hastalıklarının yarattığı risk yaşamı tehdit eder hale gelmiş bulunmaktadır. Ağır hasta mahpusların yaşadıkları sorunlar karşısında taleplerimizi ısrarla yineliyoruz. Tedavi hakkı önündeki tüm engeller kaldırılsın. Hapishane koşulları düzeltilsin. Tüm hasta mahpuslar ve Kasım Karataş bir an önce serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Kasım Karataş serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.